Burada da ayağı taktım. Oturttum yerine. Lakin şurada şu içteki plastiğin en ucuyla şu kırmızı çizgiyi bir getirmek gerekiyor. Kumaşın üstüne oturttuğunuzda bunu ayarlayın. Böyle ayarlanmıyor da. Şimdi kumaşla deneyelim. Şimdi kumaşı oturttum. Şu ayağı şu içindeki plastiğin şurasında boşluk kalacak şekilde şu kırmızıyı içteki plastiğe eşitliyoruz. Ve şu çubuğu aşağı indireceğiz ama böyle inmiyor. Bakın şu ikisinin arasına inmesi lazım. Çünkü buradan şuna çarptıkça nerede duracağını ve nereye kadar gidebileceğini hesaplıyor. O yüzden öyle durması gerekiyor. Şimdi her şeyimiz hazır. Ayak hazır. Şu çubuğu indirdik. Tam indirelim. Ayağı da hazırladım. Hani iliği nereden yapacağınızı hesaplarsanız ben iliği koyacağım yeri işaretliyorum ve iğneyi tam o işaretin üstüne sabitliyorum. Ki öne ve arkaya tam ortalasın diye. Dikiyorum. Hiçbir şekilde ben oynatmıyorum. Sadece kumaşı düzgün tutuyorum. O kendi ipi çekiyor. Çektim. Görebiliyor musunuz? İliği açtı. Herkese kolay gelsin.